Herkese selam. Hala geliyorsunuz. <laughs> Biraz daha bekleyeyim sonra başlayayım. Louis de burada oyun oynuyor. <laughs> Gel. <laughs> Evet, Louis geldi. <laughs> Merhaba. Merhaba. <laughs> Evet, yeni gelenler için herkese merhaba. <laughs> Louis merhaba da. <laughs> Merhaba. Merhaba. İndirmiş. <laughs> Kal böyle. <laughs> Evet, biliyorsunuz beş yüz bin oldum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, Louis durmayacak. <laughs> İndiriyorum aşağı. Heh. Evet. beş yüz bin oldum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. <laughs> beş yüz bin canlı yayınımı açtım. dört yüz bin olduğumda, o canlı yayını açtığımda demiştim size ee, canlı yayın açacağım diye ve açtım. Çok sağ olun. Ee, yorumlarınızı görüyorum, beğenilerinizi görüyorum, D M'lere bakıyorum. Çok sağ olun, iyi ki varsınız. İyi ki beni destekliyorsunuz. Çok teşekkürler. Ee, bakayım. Sorulara da bakacağım. Sonra sorularınızı ce- da cevaplayacağım. Evet. <laughs> Ee, canlı yayındayken çok heyecanlandığım için bazen e, <laughs> şurada yazdıklarınızı göremiyorum. Sorularınızı da göremiyorum. Ama e, bakmaya çalışacağım. Biliyorsunuz böyle canlı yayın çok değişik geliyor bana. Ben e, çok <laughs> heyecanlanıyorum canlı yayın yaparken. Ve e, böyle çok hızlı da aktığı için yazdıklarınız ve katılanlar, o yüzden çok göremiyorum. Ama e, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun gördüklerim için. E, beş yüz bin oldum. Çok teşekkür ederim. YouTube'da da büyüyorum. Instagram'da da büyüyorum. E, bugün beş yüz bin oldum. Evet. <laughs> YouTube'da da e, iki yüz üç yüz civarı bir şeyim. E, çok sağ olun. Aktif olmaya çalışıyorum. Ama e, böyle e, set bitti. Sezon finali verdik. Ama ben L G S öğrencisi olduğum için, sekizinci sınıf öğrencisi olduğum için biraz yoğun bir tempoda çalışıyorum. E, ve e, elimden geldiği kadarıyla da aktif olmaya çalışıyorum. YouTube'a da video atıyorum bu sürede. E, şu anda da bakıyorum yazdıklarınıza. <laughs> Evet. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Ee, YouTube'da da aktif olmaya çalışıyorum. Benim gibi L G S'ye girecek öğrencilere başarılar diliyorum. Ee, elimizden gelen en iyisini yapacağız. Başarılar diliyorum. Bakıyorum. D M'lerinize de bakıyorum. Ee, D M'lerde ablamla benim TikTok hesabımdan bahsediliyor. Ama ikimizin de TikTok hesabı yok. Ve hiçbir zaman da olmadı, olmayacak da. Ee, bizim gibi davranmaya çalışıyorlarmış. Ee, sizden bu D M'leri aldım. Ee, ama benim YouTube ve Instagram dışında hiçbir e, hesabım yok. Ee, ve YouTube ve Instagram dışında hesabım yok. O kadar. Evet. Hmm. Ve sürpriz de açıklayacağım söylemiştim. Evet. Biraz daha katılımlar olsun söyleyeceğim. Onda. Biraz meraklanın. <laughs> Bakayım kimler geldi. Sorulara da bakıyorum. Hmm. D M'lerinizi de okuyorum elimden geldiğince. Ee, ve çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Çok sağ olun. Sizin sayenizde büyüdük. Çok güzel bir aile olduk. beş yüz bin olduk. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Bakayım. Sorularınıza bakıyorum. <laughs> Yorumlarınız çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gerçekten beş yüz bin oldum ve bu benim hayalimdi. Ve hayalim de gerçekleşti. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Sizlerin sayesinde oldu bu. Sürprizi açıklayayım mı? <laughs> Sürpriz. <laughs> Eğer bu canlı yayını da kaçıranlar veya e, sonradan izlemek isteyenler için YouTube'a koyacağım video olarak. Bundan sonra koyacağım. Oradan da izlemek isterseniz YouTube'a da koyacağım. Bakıyorum yazdıklarınıza. Çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizi de görüyorum. Çok sağ olun. <laughs> Evet. <laughs> Yine heyecanlandım bir tık. Hmm. Bakayım.
Yazdıklarınızı da okuyorum aynı zamanda. Bakın bu sefer okumayı unutmuyorum. <laughs> Ben de sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sorularınıza bakayım. Sormak istediğiniz soru varsa onları alayım. YouTube'da da e, elimden geldiği kadarıyla aktif olmaya çalışıyorum. Dediğim gibi L G S öğrencisi olduğum için çok aktif olamıyorum ama e, bir şu dönem bitsin sonrasında e, aktif olmaya çalışacağım. Daha çok aktif, aktif olacağım. Hem Instagram'da hem de YouTube'da. Yeni bir oda vlog koydum zaten. Oda vlog videosu koydum. Onu da e, izlemeyi unutmayın. Hepiniz çok merak ediyordunuz odamı, oda vlog istiyoruz diyordunuz. Ve şu anda YouTube'da. Bana istediğiniz video çeşitlerini de yazabilirsiniz. Ben onlardan da değerlendiririm. Tekrardan çok teşekkür ederim beş yüz bin için. Açıklayayım sürprizi artık. Açıklıyorum. Tamam. <laughs> Ee, biliyorsunuz ki Elif abla paylaştı. Ee, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda Başakşehir Millet Bahçesi'nde bizler de orada olacağız. Elif abla da paylaştı. Ee, sizleri de bekleriz. Ama ben size e, başka bir şey söyleyeceğim. Çok değerli bir abimle, şu anda adını söylemek doğru olmaz. Ama e, çok değerli bir abimle beraber e, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda Başakşehir Millet Bahçesi'ndeki organizasyonda beraber sunuculuk yapacağız. <laughs> Evet, sürpriz buydu. E, hepinizi bekliyoruz. Umarım gelirsiniz. E, bizi görmek isteyenler için de biz de sizi orada bekliyor olacağız. E, umarım görüşürüz orada. Ha, evet. E, aynı zamanda da oraya gelemeyenler için, evleri uzak olanlar için ya da e, şartları uygun olmayanlar için de T R T bir'de canlı yayın olacak. E, bizi kaçırmış olca-, e, kaçırmış olmayacaksınız yani. Ben de sunuculuk yapacağım. E, <laughs> televizyondan da beni görürsünüz. E, çok eğlenceli bir gün olacak bence. Bir sürü e, <laughs> orga-, e, organizasyonlar olacak, aktiviteler olacak. Bence çok eğlenceli bir gün olacak. Ben de çok heyecanlıyım. Hem sunuculuk yapacağım için hem de çok eğlenceli bir gün olacak. Onun e, verdiği bir telaşla cumartesi gününü bekliyorum. Bakalım. <laughs> Bakayım alabileceğim birkaç kişi var mı? Tekrardan teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Ah!
Ah,
<laughs> Ben <laughs> ben yapacağımı düşünmüyordum.
ah,
Çok kolay oldu. Hoş geldin.
helal olsun. Merhaba.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim. İşte spora gidecektim ben de ama bir merhaba diyeyim dedim. beş yüz binli bir kutlayayım dedim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. İyi ki varsın.
Nice, nice bir milyonlara.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.
İnşallah hep beraber inşallah bir milyonlara. <laughs> Nasıl?
İnşallah. Bu arada efendim
Hı. Söyle söyle sen söyle.
az önce e, seni dinliyordum. Şey dedin. Ablamın ve benim TikTok hesabım yok dedin.
Evet. Evet.
Ben, ben de söyleyeyim. Benim adıma açılmış bir sürü hesap varmış galiba. Benim de yok. Ben de kullanmıyorum. Haberiniz olsun.
Evet.
Teşekkür.
<laughs> Benim de sadece Instagram ve YouTube hesabım var. Senin de öyle diyebiliyorum.
Aynen.
Evet.
Benim.
TikTok hesabımız yok ikimizin de. Çağan, ne yapıyorsun? Sezon finali oldu. Nasıl gidiyor okul?
Okulu iyi gidiyor ya. Yani biraz da rahatladık, sezon finali oldu.
Evet.
Yani okula daha fazla ağırlık verebiliyoruz. Yani zaten cumartesi de görüşeceğiz seninle.
Evet. <laughs>
Sunucuymuşsun.
Evet öyle. <laughs> Gerçekten çok heyecanlıyım ben de.
Bence sen güzel sunarsın.
İnşallah. Bakacağız.
İnşallah.
<laughs> Cumartesi günü göreceğiz. Ege nasıl, ne yapıyor?
Ege şu an derste ya. İngilizce dersinde.
Aa, <laughs> güzel.
<laughs>
Ee, Ege'nin de filmi çıktı. Evet, buradan bilmeyenlere de söyleyelim. Netflix'te Ege'nin Sen Yaşamaya Bak adlı filmi çıktı. Ben izledim ve oyunculuğu inanılmaz. Size de izlemenizi tavsiye ediyorum.
İzlemeyi unutmayın.
Evet, izlemeyi unutmayın. <laughs> Abisi gibi onda inanılmaz güzel bir oyunculuğu var. Evet. <laughs> Bakayım, soru bakayım ben.
Hı.
Ya da konu var mı? <laughs>
Soru varsa onu cevaplayalım istiyorsan.
Soru ben bulamadım. Saçını mı kestin demişler.
Saçımı kestirdim evet.
<laughs> Evet ben e, güzel olmuş seninki.
Beğendiniz. Teşekkür ediyorum.
Ben de kestim. Biraz kısa oldu ama. Uzayacak. Zaten her zaman uzuyor. Çok hızlı uzuyor. Seninki de öyle.
Evet olmuş. Ama güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Sen hazırlıksın değil mi?
Evet.
Evet. <laughs> Evet, hazırlıksın. Evet. Hazırlık. Evet, söylemek istediğim bir şey var mı? Senin de beş yüz bin inşallah olacak. Senin de az bir kaldı.
İnşallah. İnşallah.
Tamam.
En zamanda.
Senin de.
İnşallah senin de beş yüz binini görürüz. Hatta bir milyonlu.
İnşallah Leycim hepimizin. Hepimizin.
<laughs> Evet Çağrı'cığım, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
E, teşekkür ediyorum beni yayına aldığına.
Ne demek? Çok müteşekkir bu konuda.
Cuma
Çok sağ olun.
Cuma görüşürüz.
Görüşmek üzere cumartesi o zaman.
E, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Evet. Bye bye. <laughs>
Bay bay.
Bakıyorum bu arada yazdıklarınıza da. D M'den de bakıyorum, buradan da bakıyorum. Ee, ve yorumlarınız için, beğenileriniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. beş yüz bin olduk. Çok kocaman bir aile olduk. Hepsi de sizin sayenizde. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben bu canlı yayın işini çözeceğim. Halletmeye çalışacağım. Evet. Öğreneceğim ben bu canlı yayın işini.
Bir milyon da anca.
<laughs> Evet, ben beş kez daha denerim. Sonra bir milyon da anca olur bence de. Bir milyon da evet. <laughs> Louis havlıyor. <laughs> Ah. <laughs> Ee, bakıyorum, sormak istediğiniz soru varsa cevaplayabilirim. Demek istediğiniz bir şey varsa. <laughs> Louis de cumartesi günü için çok heyecanlı. <laughs> Gerçekten hepinizi bekliyorum. Ee, katılma şansı olmayanlar için de T R T bir'de canlı yayında e, yayınlanacak. Televizyondan da ya da başka kaynaklardan da bizi izleyebilirsiniz. Evet, çok güzel programlar olacak.
Biz de çekeriz hem hazırlığını o günü YouTube kanalına koyarız.
Evet, biz de YouTube kanalına e, o günü çekeriz. Zaten e, sabahtan orada olunacak ve e, bütün günümü çekerim size. Hazırlanışımı, e, sonra orada geçirdiğim anları, vakitleri. Onları da sizinle çekip e, YouTube'a da koyarım. Oradan da izlemiş olursunuz. O zaman yirmi üç Nisan'a hepimiz heyecanla bekliyoruz diyebiliriz bence. <laughs> Hepimiz çok heyecanlıyız. Tekrardan çok teşekkür ederim beş yüz bin için. İyi ki varsınız. Yorumlarınız için ve beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve cumartesi günü görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.